Taksi şoförü Hayri tek yönlü bir yolda yanlış yönde gidiyordu. Bir polis memuru yakınlarda duruyordu ve şoförü tanıdı. Ama Hayri'yi durdurmadı ya da ona ceza yazmadı. Neden? Çünkü Hayri yayan gidiyordu. Taksi şoförünün taksisini sürdüğünü söylemedik. O yüzden bu gayet mantıklı. Hayri yakınlardaki bir araba servisine gitti. Arabasına üç kat boya yaptırmaya karar verdi. Birinci katın üstüne hangi boyayı sürdüreceğini tahmin edebilir misiniz? İkinci kat. <laughs> Birinci katın üstüne sadece o gelebilir. Teknisyen Hayri'ye bak birader, bilmecemi çözebilirsen sana indirim yapacağım. O yüzden dikkatli dinle. Onlar hayatın sekiz temel taşıdır ve sarı renkli okul önlüğünde hepsi bulunur. Bu sekiz şey nedir diye sorar. Bu gizemi çözebilir misiniz? Doğru cevap sesli harfler. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Hayri bir fincan çay içerken garsonu çağırdı ve ona çayında sinek olduğunu söyledi. Garson bardağı aldı ve başka bir tane getirdi. Fakat iki saniye sonra Hayri garsonu tekrar çağırdı ve "Hey, bu aynı çay" dedi. Bunu nasıl bildi? Hayri daha önce çayına şeker atmıştı. Hayri'nin arkadaşı Bilal öğle yemeğinde ona katıldı ve bir iddiaya girmeyi teklif etti. Bilmecemi çözersen yemeği ben ısmarlayacağım. Çözemezsen hesabı sen ödeyeceksin dedi. Hayri bilmeceleri çok sevdiği için kabul etti. Bilal masaya birkaç kibrit çöpü koydu ve pekala işte soru. Kibrit çöplerini öyle bir sistemle yerleştirdim ki birinci ve ikinci sırada da birinci ve üçüncü sütunda da on ikişer kibrit var. Dört kibriti çıkarıp kalan kibritleri birinci sırada, ikinci sırada, birinci sütunda ve üçüncü sütunda on iki kibrit kalacak şekilde ayarlayabilir misin? Hayri'nin biraz tasarruf etmesine yardımcı olur musunuz?
İşte çözümü. Hayri öğle yemeğinden sonra tuvalete gitti. Ne yazık ki kapı otomatik olarak kilitlendi. Şimdi Hayri'nin dışarı çıkabilmek için bir şifre girmesi gerekiyor. Bu ipucunu duvarda asılı buldu. Ben tam dokuz harfli bir kelimeyim. üç harfimi çıkarırsam geriye on iki kalır. Ben neyim? Şifreyi çözebilir misiniz? Doğru cevap düzineler. Hayri tarihi bir müzeyi geziyordu. Yanlış kapıdan girdi ve ürkütücü bir zindanda kapalı kaldı. Orada kovalara doldurulmuş bir hafta yetecek kadar yiyecek, ilaç ve içme suyu stoku vardı. Fakat Hayri o kadar uzun süre kalmak istemiyordu. Çıkış yolunu aradı ve üç kapı buldu. Birinci kapının arkasında aç bir ayı ve yavrusu vardı. İkinci kapının arkasında alevler vardı. Üçüncü kapı da timsahlarla dolu bir göle açılıyordu. Hayri'nin doğru kapıyı seçmesine yardım edebilir misiniz? Bütün yiyeceğinizi de verseniz ayı yavrusunu korumaya çalışır. Timsahlarla dolu bir gölü yüzerek geçmek de kötü bir fikir. Ama Hayri timsahların dikkatini yiyecekle dağıtıp gölden aldığı suyla ve kovayla ateşi söndürebilir. İkinci kapıyı seçmesi gerekir. Hayri en sevdiği rock grubunun lüks bir kulüpte V I P müşteriler için özel bir konser vereceğini öğrendi. Arka bahçeden kulübe gizlice girmeye karar verdi. Fakat Hayri kapının arkasında çok sert bir güvenlik görevlisiyle karşılaştı. Adam onun şifreyi söylemeden girmesine izin vermedi. Hayri'nin şifreyi bulmasına yardım edebilir misiniz? Güvenlik görevlisinin tişörtüne bir bakın. Bu bir resimli bilmece. Şifre sonsuzluk. Hayri'nin arkadaşı Mete doğaüstü olaylar konusunda uzman. Hayri'yi eski ürkütücü bir otele hayalet avına davet etti. Cihazı dört kapıdan birinin ardında bir hayalet saklandığını gösteren güçlü sinyaller veriyordu. Her kapıda bir yazı vardı. A kapısındaki tabelada B veya C'nin ardında yazıyordu. B kapısında A veya D'nin ardında yazılıydı. C kapısındaki tabelada burada yazmaktaydı. D kapısındaki ise hayaletin orada olmadığını iddia ediyordu. Mete'nin medyum güçleri ona tabelalardan üçünün yanlış olduğunu, sadece birinin doğru olduğunu söyledi. Hangi kapının hayalete açıldığını bulabilir misiniz?
B kapısı hayalete açılıyor. Neden mi? Hayalet A kapısının arkasında olsaydı o zaman B ve D doğru olurdu. Hayalet B kapısının arkasında olsaydı A ve D doğru olurdu. Hayalet C kapısının arkasında olsaydı A, C ve D doğru olurdu. Fakat hayalet D kapısının arkasında olursa B kapısı hariç diğer kapılardaki ifadelerin hepsi yanlış olur. Bu da kurallara uyuyor. Mete otuz metrelik bir merdivendeydi. Merdivenden kaydı ve yere düştü. Ancak düştükten sonra ne bir yeri incindi ne de yaralandı. Bu nasıl olabilir? Mete merdivenin en alt basamağındaydı. Hayri'nin arkadaşı onu helikopterle yuvarlak ıssız bir adaya getirip bıraktı. Hayri tek başına zaman geçirmek istiyordu ama bir şeyler ters gitti. Yalnız bir aslanla karşılaştı. Hayri ve aslan yarıçapı bir birim olan bir adadaydı. İkisi de hiç zorlanmadan saatte en fazla bir birim hızla koşabiliyordu. Diyelim ki aslanın karnı çok aç. Hayri'yi yiyebilir mi? Yiyebilirse Hayri adada ne kadar zaman hayatta kalabilir? İki olasılık var. Hayri adanın çevresinde koşmaya karar verirse aslan onu eninde sonunda yakalar. İkinci olasılık da şu. Hayri adanın çevresinde koşmaz. Böylece sonsuza kadar kaçmasını sağlayacak bir strateji oluşturur. O yüzden Hayri'nin ikinci stratejiyi seçip helikopterin geri dönüp onu almasını beklemesi daha doğru olur. Hayri ve arkadaşı taşradaki bir eve tatil yapmaya gitti. Fakat şiddetli yağmur yağıyordu. Tam on üç gün boyunca yağdı. Yağmur sabah yağarsa öğleden sonra hava açık ve güzel oluyordu. Öğleden sonra yağarsa ertesi sabah hava çok güzel oluyordu. Adamlar toplamda on bir güzel sabah ve on iki güzel öğleden sonra geçirdi. Taşra'daki evde toplam kaç gün geçirdiklerini bulabilir misiniz? Doğru cevap on sekiz. İşte nedeni.
Havanın güzel olduğu öğleden sonralara X, güzel sabahlara da Z diyelim. Yağmurun yağmadığı dönem de O olsun. Bu denklem yağmurun yağdığı günleri gösteriyor. X artı Z eşittir on üç. Havanın açık olduğu sabahlar da Z artı O eşittir on bir. Bu denklem de güzel öğleden sonraları temsil ediyor. X artı O eşittir on iki. Bu üç denklemi çözersek şunları elde ederiz. X eşittir yedi, Z eşittir altı ve O eşittir beş. Yani toplam gün on sekiz olur. Hayri sabah evinin yakınındaki bir parkın etrafında koşuyordu. Geri döndüğü zaman çok can sıkıcı haberlerle karşılaştı. Birisi taksisini çalmıştı. Oralarda duran üç kişiye sorular sordu. Hasan, birader arabana çok üzüldüm. yirmi dört saattir video oyunu oynuyorum. Şüpheli bir şey görmedim çünkü bodrum katından hiç çıkmadım, dedi. Gül, ben bahçıvanım. Bütün sabah halka açık alanda papatya diktim. Sanırım taksiyi bir bıçak kullanarak açan şüphe verici bir adam gördüm, diye anlattı. Cenk de markete giderken arabanı gördüm ama dönerken yoktu, dedi. Kim yalan söylüyor? Gül yalan söylüyor. Papatya diktiğini söyledi ama bu bölgede sadece gül çalısı var. Polis memuru Faruk isimsiz bir mesaj aldı. Mesajda Faruk'un en tehlikeli suçlulardan birini bulabileceği adres yazıyordu. Polis bölgeyi kontrol etmeye gitti. Suçlunun neye benzediğini bilmiyorlardı ama adının Hain Cem olduğunu ve onu evde bulacaklarını biliyorlardı. Polis evi basınca bir marangoz, bir kamyon şoförü, bir tamirci ve bir itfaiyecinin poker oynadığını gördü. Hiç tereddüt etmeden veya herhangi bir iletişim kurmadan itfaiyeciyi tutukladılar. Onun suçlu olduğunu nasıl anladılar? İtfaiyeci odadaki tek erkekti. Diğer poker oyuncuları kadındı. Hain Cem hapishaneden kaçmak istedi ve olası üç kaçış yolu buldu. Birinci çıkışı aç köpekler koruyor. İkinci çıkışta karmaşık bir tuzak var. Bu odaya kim ayak basarsa tavandan üstüne bir kafes düşüp onu yakalıyor. Üçüncü çıkışın ardında da öfkeli bir muhafız saklanıyor. Hiçbir mahkum ondan kaçamaz. Hangi kapıyı seçmeli?
İkinci kapıyı. Tuzağı harekete geçirmek için botunu atabilir. Sonra etrafından dolaşır. Hain Cem hapishaneden çıktı ve kendini okyanusun ortasında buldu. Su altındaki bir mağaraya girdi ve kısılıp kaldı. Yukarıdan taşlar sarkıyor ve kaçmak için sadece iki seçeneği var. Birincisinde büyük bir deniz anası bekliyor. İkinci yolda da aç bir köpek balığı bekliyor. Hangi yoldan gitmeli? Hain Cem ikinci seçeneği tercih etmeli. Yakından bakın. Bu köpek balığının vegan ol dövmesi var. O yüzden bir insana zarar vermez. Böylece mağaradaki delikten kolayca tırmanıp kaçabilir. Bu açık küpü katlarsak sonuçta elde edeceğimiz küp hangisi olur? Doğru cevap A.